Sevgili seyirciler, telefon fiyatlarının döviz kuruna bağlı olarak fahiş oranda yükselmesi sonrasında da yurt dışından telefon getirmek oldukça yaygınlaşmış bir seçenekti, tercih edilen bir seçenekti. Son dönemde alınan kararlar ile bu uygulamanın da önü yavaş yavaş kesildi, kesilmeye de devam ediyor diyebiliriz. Son olarak 3 yılda bir adet telefon getirme hakkına sahip olan yolculara yönelik denetimler artırılacak. Daha fazla kaçak telefon getirilmemesi adına getirilen telefonların da Türkiye'de kullanıma açılması için kayıt ücretlerine %123 oranında zam da kapıda. Yurt dışından telefon getirmek de artık hayal oldu. Önceden otomobil alınabilen 40-50 bin lira gibi rakamlara satılan akıllı telefonlara artık erişmek pek mümkün gözükmüyor. Telefon fiyatlarının döviz kuruna bağlı olarak fahiş oranda yükselmesi sonrasında da yurt dışından telefon getirmek yaygınlaşmıştı. Fakat alınan kararlar ve kayıt ücretlerine gelen zamlar bu uygulamayı da neredeyse imkansız hale getiriyor. Yurt dışı seyahatlerinde bireysel olarak telefon getirmek isteyen kullanıcıların telefonu kullanabilmeleri için IMEI kaydı yaptırması gerekiyor. Pasaporta işlenen bu kayıt sonrasında telefon kullanıma açılabiliyor. Bu kayıt için devlete belli bir ücret ödemek gerekiyor. Bu ücret her yılın başında da zamlanıyor. 2021 yılında 2000 lira olan harç ücreti 2022 yılına gelindiğinde 2732 lira olmuştu. 2023 yılında ise IMEI kayıt ücreti %23 zamlanarak 6090 lira olacak. Söz konusu harç bedeli pek çok akıllı telefonun ham ücretinden daha yüksek konumda. Yurt dışından gelen yolcular şu an 3 yılda bir adet telefon getirme hakkına sahip. Son olarak Ticaret Bakanlığı ile Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kararın denetlenmesine ilişkin işbirliği yaptı. BTK'nın aktardığı veri ağı ile oluşturulan sorgulama ekranı sayesinde ülkeye girişte yapılan kontrol ve denetim işlemlerinin etkinliği arttırıldı. 1 Kasım'dan itibaren hayata geçirilen uygulama kapsamında gümrük kapısında görevli personel tarafından yolcuya ait kişisel kullanımdaki cep telefonu haricinde kalan cep telefonunun muafiyeti kapsamında olup olmadığı kontrol ediliyor.